Ne oluyor ya?
Ay! Abla kadını öldürünce haber ver.
Hiç sorma, ben de bakamıyorum.
Abla iyi misiniz?
Aa!
Biz iyiyiz de sana ne oluyor böyle?
Kim çığlık attı?
Ne çığlığı? Böyle devam edersen ben şimdi çığlık atacağım.
Onu demiyorum, demin kim çığlık attı?
Allah iyiliğini versin Memoli. Televizyonu şey sandın galiba.
Ay!
Ama sen de haklısın, sesini çok açtık galiba.
Abla siz delirdiniz mi ya? Bu saatte korku filmi izlenir mi?
Ne yapalım yani, uykumuz kaçtı. Zeynep de televizyon seyretmek istedi. Bu saatte böyle korku filmleri koymuyorlar mı, hayret bir şey yani.
Ay ay!
Bu ne yapıyor peki?
Korkuyor.
Korkuyorsa niye seyrediyor?
Öldürdü mü kadını? Bitti mi?
Ödümü kopardınız biliyor musunuz? Kadının sesi ne kadar da Zeynep'e benziyordu.
Bitti mi abla?
Hadi, hadi kapattım.
Bitti mi?
Çık battaniyenin altından.
Hay Allah'ım ya ablacığım çok geç oldu, hadi yatın siz de. Abla ben kapıyı kırmışım galiba. Ben yarın birini gönderir yaptırırım onu.
İyi ama biz bu saatten sonra kırık kapıyla nasıl yatacağız?
Abla vallahi kırmış ha.
Yok ya.
Nasıl kilitleyeceğiz biz kapıyı? Kötü adamlar gelirse biz ne yapacağız ha? Nasıl güvende hissedeceğiz kendimizi? Ha Memoli? Cevap versene.
İnşallah o kötü adamlar gelecekler, seni benden alacaklar, ben de kurtulmuş olacağım.
Memoli dalaşmayın yine.
Ne yapayım abla, ben bilerek mi kırdım kapıyı?
Niye kırdın o zaman?
Ya bana bak.
Zeynep sus.
Ben niye kırdım kapıyı biliyor musun? Çünkü çok uykum kaçtı. Böyle biraz oturdum, kitap okudum, koyunları falan saydım.
Hmm. Hmm.
Baktım olacak gibi değil, gideyim Belgin ablamın kapısını kırayım, biraz rahatlayayım dedim, geldim ondan kırdım.
Yapmışsındır sen.
Ama bizi böyle bırakıp gidemezsin Memoli.
Gidemezsin tabii.
Of Allah'ım ya, of ya, bari geceleri işkencelerine son versinler ya. Ben de uyumak istiyorum ya. Nereden bulacağım ben şimdi bu pijamaları ya? Kaç yıldır giymiyorum. Ne güzel don paça uyuyordum şurada ya. Öf. Hem kötü adamlardan korkuyorlar hem de bir de oturup korku filmi seyrediyorlar. Sonra da uykuları kaçıyor. Sabaha delirmeden uyanırsam vallahi kurban keseceğim ha. Aman be, aman be. Nerede bu pijamalar? Aha! Ana terliğimi buldum. Ulan aylardır ben bunu arıyorum ya. Öbür teki nerede acaba? Aa, resim kutum da buradaymış. Her şeyi de buraya doldurmuşum ha. Öf be, öf be. Pijamayı da giyince olacak polis Memoli. Ana kuzusu Mehmet Ali. Ulan Bahri dede, giderken attın ya bu kazığı bana. Üf, bin yaşına geldin, attığın kazığa bak. Nereden bulacağım ben şimdi bu pijamaları? Olmazsa Belgin abla verir bana bir gecelik. Sabaha kadar sünnet çocuğu gibi otururum vallahi. Üf. Ah buldum. Vallahi buldum. Oh be, buldum be. Ah!
Aa!
Deli misin sen be, ödümü kopardın.
Sen de benimkini kopardın, ne bağırıyorsun?
Pijamalarımı arıyorum. Senin ne işin var burada?
Belgin ablada yastık yokmuş fazla. Yastığına gelsin Memoli dedi.
Tamam. Ne var?
Giysene görelim.
Niye para mı takacaksın? Hadi çık sen, ben geliyorum.
Ne bu? İçinde ne var bunun?
Bir şey yok, ver onu bana. Ver dedim. Ver şunu. Ver dedim.
Aa, bu sen misin? Belgin abla gördün mü bunları?
Ya ver şunu, görmedi, ver.
Dur ben onlara bir bakayım. Çabuk gel ha. Geç kalma.
Sakin ol oğlum Memoli, sakin ol. Bu bir kabus. Sen şu anda uyuyorsun aslında. Büyük ihtimalle üstün filan açıldı, abuk subuk rüyalar görüyorsun. Birazdan alarm çalacak ve sabah olacak. Her şey normale dönecek. Bir, iki, üç, dört, beş.
Sağ ol abla.
Belgin abla, ben nerede yatacağım?
Gel burada yatacaksın. Biz Zeynep'le içeri geçeceğiz.
Ne gülüyorsunuz ya?
İzin ver de gülelim ama. Koskoca polis Memoli'yi bu halde kaç kişi görebilir?
Niye gülüyorsunuz ya? Yıllardır giymiyorum, küçülmüş. Siz de buldunuz, geçin dalganızı.
<laughs> Çok yakışmış, çok. Al, çay koydum sana.
Ablacığım ne çayı Allah aşkına bu saatte? Ben sabah kalkıp işe gideceğim ya. İstiyorsanız bir de komşuları çağırıp gün düzenleyelim.
Çayın burada, istersen içersin.
Yok. Siz kesin el birliğiyle beni delirtmeye çalışıyorsunuz. Kutu nerede?
Hangi kutu?
Resim kutusu. Ver şunu.
E, hepsine teker teker bakacağız, ondan sonra vereceğim.
Bak sinirlendirme beni, ver şunu.
Dur, ben de merak ettim, ben de göreceğim. Aa, ay dünya güzeli, şuna bak.
Bu kim?
Anneannem.
Çok güzel ama.
Bu öğretmenim mi?
Evet, ilkokul öğretmenim. Az çekmemişti benden.
Aa, herhalde uslu bir çocuktun.
Evet, uslu bir çocuktum tabii. Akıllı, çalışkan, uslu.
Aa!
Ver onu bana, ver. Ver şunu.
Ne var?
Ver şunu.
Nedir o?
Yok bir şey değil abla.
Aa, Zeynep o kadar güldüğüne göre resimde bir şey var. Ben de bakacağım.
Bir şey değil abla, bebeklik resmi işte, ne olacak içinde ya?
Çıplak abla, çıplak abla.
Aa, öyle mi? Bakacağım o zaman, ver bana.
Ya ablacığım işte pijamalarla gördünüz. Yeteri kadar rezil oldum bu gece ya.
Aman canım, ne olmuş yani? Bebek dediğin çıplak olur. Her bebeğin resmi çıplaktır.
Hay Allah.
Aa! Aa! <laughs> Çok şeker. Hadi bak.
Şimdi abicim bence ikişer tane doldurun, buyurun.
Eyvah, başkomiserim geliyor.
Başkomiserim geldi. Başkomiserim hemen kahvenizi, aman günlük olan kahvenizi getiriyorum efendim.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Hiç başkomiserim, Hamdi arkadaş yeni bir kitap almış, çok beğenmiş, onu anlatıyordu. Ben geçenlerde kitap fuarına gidemedim ya komiserim, ondan.
Ver bakayım şu kuponları.
Ne kuponu başkomiserim?
Ver ver. Çok para devrettiyse bu hafta ben de oynayayım.
Ama komiserim yemin ediyorum bu defa son komiserim, bir daha olmaz ha.
Bir kupon da ben doldurayım diyorum.
Komiserim siz sizsiniz değil mi?
İşinize bakın.
Ah canım. Sonunda Memoli deli delirtti adamcağız be.
Ah, çok affedersiniz genç polis kardeşim.
Pardon komiserim, affedersiniz.
Geçin, sizler geçeceksiniz.
Siz buyurun komiserim.
Geçiniz lütfen, geçmiş olsun.
Sağ olun komiserim.
Allah kurtarsın.
Sağ olun. Sağ olun.
Günaydın komiserim.
Günaydın Belgin.
Ne? Cem, Cem, Cem!
Otur, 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 otur.
Günaydın şef.
Rahatsız olma. Çok iyi gördüm seni Cem, çok iyi gördüm.
Ee, Memoli hala gelmedi desem de kendinizi iyi hissedecek misiniz şef?
Bir işi çıkmıştı çocuğun. İstanbul trafiği malum. Ne güzel bir gün, ne güzel bir gün.
Hı hı. <laughs> Tabii. Tüh be. Memoli şefin bu halini kaçırdı ya, çok üzülecek, çok.
Bu niye uyanmadı ki hala? Evlerinin önü boyalı direk. Yerden yere vurdun sen beni felek.
Hı.
Oy.
Ne oluyor ya?
Aa, uyandırdın mı? Ben de kahvaltıyı hazırlıyordum da.
Sabah oldu tabii, başlayın hemen işkenceye. Boş boş bırakmayın.
<laughs>
Ne gülüyorsun be?
Seni böyle pijamayla görünce çok komik oluyor da.
İyi, ben sana fotoğrafımı gönderim pijamalı. Bakar bakar gülersin.
Neydi o gürültü kuzum?
Günaydın abla.
Günaydın Belgin abla. İyi günler Belgin abla.
Günaydın Memoli. Memoli nereye gidiyorsun böyle?
Ya geç kalacağım Belgin abla. Sonra komiser Kemal başlayacak Memoli Memoli diye bağırmaya. Ben gideyim ne olur.
Ne yani, kahvaltı etmeyecek misin?
He ya, kahvaltı etmeden mi gideceksin?
Yok, bugün kahvaltı etmeyeceğim, sağ olun.
Memoli hemen masaya otur. Bu sabah boğazından güzel bir şeyler geçsin. Ne diyorsam onu yap. Yürü.
Ne diyorsam onu yap.
Kenara çekilin.
Mirasa itiraz edecek misiniz? Mirasa itiraz edecek misiniz? Lütfen bir açıklama lütfen. Lütfen lütfen bir açıklama yapar mısınız?
Kürşat!
Lütfen, lütfen.
Bu saatte işe mi gelinir? Yeni patron benim. Bundan sonra erken geleceksin. Geç kalanları sevmem. Yaşar.
Beceriksiz.
Bir de atkı taktılar. Şu halimize bak. Tam ana kuzusuna döndük ya.
Memoli abi, Memoli abi.
Ne haber lan Rambo?
Ne olsun abi ya? Gene kazanamadım abi ya. Gece gündüz kendimi kampa sokuyorum. Bir şey var. Sanki beni polis olmamı istemiyorlar abi.
Olur mu oğlum? Bizim teşkilat senden iyisini mi bulacak polis yapmak için?
Ben de öyle dedim abi. Benden isim bulacaksınız dedim. Ama adamlar tutturmuş ya çok kilolusun, şişmansın falan diyorlar ya.
Olmaz. Polis olmak için çakı gibi olacaksın. Hızlı koşacaksın. İpe tırmanacaksın. Düşmanlarından daha hızlı koşmazsan onları yakalayamazsın.
Ben hızlı koşuyorum zaten abi. Yani ama bir süre sonra kesiliyorum tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.